Sayın seyirciler, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Hasan Cahit Yalçın'ın geçtiğimiz günlerde Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'ndaki konuşmasında iktidarı sert bir şekilde eleştirmesi üzerine toplantıyı terk eden meclis üyesi Türkay Gümüş, kamuoyunda yaşanan tartışmalar üzerine yazılı bir açıklama yaptı. Ticaret ve sanayi odalarının mesleki faaliyetler, ticaret ve sanayiyi ilgilendiren konular dışında hiçbir görev ve yetkileri yoktur diyen Gümüş, şahsımın verdiği tepki siyasi parti yetkililerine karşı olmayıp davet eden, davetin içeriğini kanunlar ve oda gelenekleri çerçevesinde oluşturmayan, davetli konuşmacının kanunlara ve oda geleneklerine aykırı davranmasına, ticaretin ve sanayinin konuşulması gereken kürsülerden siyaset yapılmasına müsaade eden Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası temsilcisidir şeklinde konuştu. Doğrudan haber izlediniz. Mutlu akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum efendim. Hoşça kalın.